Bu ses ne ya? Abi bir tane karpuzcu abi var. Şimdi o karpuzlardan alacağız bir tane burada. Which one?
很重呢，一百，
Can we cut?
수박을 사려고 합니다.
小包啊
Ah, there is knife, yeah.
아,
Yeah, yeah, we want to cut.
啊。
Kessin bakalım. Maybe take it. I can cut.
야.
Wow. Thank you.
우와.
<laughs> Çok iyi lan. <laughs> Abi karpuzu aldık kocaman, yardık ortadan iki, şimdi onu yiyeceğiz. Şu karpuza bak. Kaşığı var bunun, şimdi kaşık yiyeceğiz karpuz. Vay. Kaşıkla.
음.
Abi bu karpuzun fiyatı üç dolar. Öyle çok amşam tatlı değil ama bence güzeller. Neyse ben bunu yiyorum abi, hadi görüşürüz.
And I think half is just too much for us.
Hı hı.
I think maybe ten people can eat it <laughs> together, no?
Baby, so many ants to your blood.
So many ants.
There is your blood, no?
Yeah.
I think they are vampire. Abi yiyemiyorum daha ya, az bir şey kaldı.
Blood.
Ama kusacağım yani. Neyse bunları da börtüler böcekler yesin artık, yapacak bir şey yok. Onlara da faydamız olsun. Abi dışarıda acayip yağmur yağıyor. Biraz burada dinmesini bekledik. Şimdi çıkacağız birlikte. Otostopa devam edeceğiz. Öyle yine bildiğiniz gibi beleş buralar, tezgahlar boş. Video yapıyoruz boş zamanlarımızda. Kitap kitap okuyoruz. Öyle yani. Şimdi gidip otostop çekeceğiz. Here we come to. Ah, my baby so cute. <laughs> My turtle. <laughs> Look at this stupid. Abi çok yağmur yağıyor. Ben kendi şeyimi ona verdim. Çünkü şemsiye daha rahat benim için. Ben de şemsiyeyle devam edeceğim. Hadi görüşürüz. How you are cute? <laughs> Poşet. <laughs> Abi acayip yağmur yağıyor ya, havaya bak. Ve bizim otostop çekmemiz lazım. Yağmurda durmayacak. Yapacak bir şey yok. Otostop çekeceğiz. Abi otostopa devam. Fırtına, çamur. Dinmiyor. Biz devam ediyoruz. Umarım birisi durur. Hiç sanmıyorum ama deneyelim bakalım. Abi bir abi otostop çektik, durdu. Söyledim gideceğimiz yeri, ulan çok uzak orası falan. Ne yapacaksın, ne edeceksiniz? Otobüs bileti alayım, tren bileti alayım. Ya dedim istemiyorum ben tren bileti. Biz dedim oraya yürüyeceğiz. O dedi dur bakayım ne kadarsı götürebilirim falan dedi. Dedim götür, götürmüyorsan yürüyeceğiz. Şimdi orada telefonla konuş. Vay. Biz de dedik binmiyoruz abi otobüs. Ya bu yol böyle gidiyor, tamam mı? Bu yol böyle gittikten sonra sağa dönüyor. iki kilometre sonra. Ya bu adam bizi iki kilometre götürse biz zaten sağa döneceğiz. Önemli değil bu adamın nereye gitti. Bu yoldan başka yere gidilmiyor. Neyse böyle devam. I can leave my bag and...
Okay, wanna put it back?
Ah, uh, it's okay I think.
The beginning. Oh, it is okay.
Let me wait. Yeah.
Thank you.
Okay. In this place, nobody wanna go to Hualien.
Yeah.
Ah.
Why?
In this, because it's very mid town.
Ah, uh, yeah.
Uh, Hualien is pretty far,
Hmm.
Yeah.
so we have to go to the uh, uh, some some people will go to the Hualien.
Yeah.
Like, let me check it out.
Get inside too.
Inside,
Yeah. Yeah.
In shop.
maybe. You can,
Let's go together, no?
yeah. But I don't know how to buy it because it's probably my first.
Abi şu Tayvan'da acayip bir bitkisel bir şey varmış. Onu şimdi deneyeceğiz. Abimiz bizi alacak.
你哪一种？
你要陈叶还是叶子？各五十，吃看看。
各五十，我讲一一一点点的话，怎样？
因为我们我们固定就是一包五十。
好好，那怎么 看初学者？
근데 이게 되게 매운 거네요.
You have to spill it, right? You have to put. Yeah, you can.
Yeah, I can.
钱要好了，甜甜的，五十，
怎样？OK OK，怎样？OK OK，五十好，OK。
Baby, are you sure?
Yeah, of course.
You see the mouth like this. You'll be red.
Their mouth. Because they are using. Oh, maybe it's. <laughs> Oh, thank you, thank you, thank you.
You can have it.
사장님께서 이거 절대 먹지 말라고 했거든요.
How can we try?
진짜 맵다고 숨으셨대요.
你别按他讲。
근데 지금 먹어보려고 합니다.
直 接吃啊！
You just chewing.
And after that we will spill out, no?
Oh, can I see?
So if you put it away,
哦，我拿纸杯，不要乱。
Hmm?
이렇게 생긴 거예요.
you, you cannot split it anywhere. You have to put it.
Uh, only in garbage.
Yeah.
Why?
I don't know why.
Because it's very raw.
Ah, yeah, yeah, that's...
Yeah, yeah.
<laughs>
It's like it's so raw.
아, 이거 Yeah, that's true. Like a chewing gum.
You wanna try?
Yeah. Yeah, yeah,
No,
Is it
yeah.
you are very lady.
hot?
Yeah.
Is it okay for you?
Of course, what is it?
Okay, it's a very big moment. Wait a second. You have to feel it.
It's so big.
Is it animal?
No, it's a vegetable, totally. 你是啥物名做的？
Hmm.
哎，历 史考究
I think it's okay. But he said their mouth is red. <laughs> Because they are using too much.
是 皇宫红灰，红灰才会甜。
I scared from her.
It's a plain and some red dust, so you can try.
Mm-hmm.
It's a pretty for beginner. Pretty, yeah, they say for beginner.
For beginner. Okay, so let's try together, no?
Okay.
You have a tray and I, I, I will not try.
You don't wanna try.
I don't want to try.
Okay, and you?
Okay, I want to try.
Hmm.
You will try? Oh my god. Don't worry.
Ah, you can take it. Yeah.
One, cheers.
Cheers. One, two, three.
Two, three.
<laughs>
Chew it. Don't swallow it. 哎，他吞了吗？
Not bad.
If you chewing some juice, you can swallow. How does that feel?
可以吞啊，
Nice.
Right? You will become so Taiwanese.
吃吃可以吞而已哦。
I think you can try too.
But only juice can swallow.
Mm-hmm.
But not. Oh my gosh, you guys so cool.
吃可 以吞，蛋渣要吐掉嘿。太济啦。
Are you okay?
You probably will feel the, the, the.
I think it's okay.
What?
Good. Oh my god, <laughs> so cool. You like it? No.
No.
I think it's nice.
It's like, please have it.
Then you like it?
Not bad.
Maybe it's yours.
That's yours. <laughs>
Well, I didn't understand what is this.
Falling. It, you like it?
Mm-hmm.
<laughs>
Bence iyiydi bak.
What?
What is this one?
It's a. It's called.
Sauce.
They told me the red duck.
Is it sauce?
Not like salt.
It's not animal, no?
No, no, no. It's pure.
It's okay. <laughs> For me it's okay.
No animal. No.
Not shit. <laughs>
No.
Cheers.
It's good. Why?
This tasty. I know this tasty. This taste is like a sauna. Sauna.
Sauna.
Jim.
Sauna tasty.
<laughs> Did you eat soup?
No, no, no.
<laughs> Sauna?
Maybe sauna smell.
Ah, yeah. Yeah, that's true.
It smells good.
Do you know? But it smells like a Korean hospital.
Korea hot.
Yeah, Korean. Ah, yes.
That's true, that's true. Smell. Abi ne olduğunu anlamadım ama kullanan abilerin ağzı gözü yamuk yumuk ya. So let's go.
哦哦，我刷的，还是爱叫鬼。
Maybe who are using this have problem with their face, no?
What?
Neyse gidelim abi. Kim kullanıyorsa suratlarında değişik bir ifade var, ben anlamadım ya.
Oh.
Abi bu Tayvan'da bir şeyin kökü, tohumu, şimdi binla içinde sos var. Böyle fındık fıstık gibi iç, içine koymuşlar. Tadı öyle acı çok şey değil abarttıkları kadar ya. Normal şeydi yani. Biraz boğazımda bir değişiklik hissediyorum şu an. Sostan dolayı herhalde, onu anlamadım. Ama çok da kötü değil. Neyse, ilginç bir tecrübe oldu bize. Binla.
빛나.
How's your feeling?
This is so bad. I don't like it.
But smell is nice.
The smell is nice, but try the another.
Do you guys need a board to write something?
Uh, I
I don't know.
I don't know. But we just we can try.
Okay.
Yeah, thank you so much.
It's okay. Thank you for the opportunity.
<laughs> You're welcome. Let's go.
Good luck. Good luck, man.
Thank you so much. Yeah, yeah, and <laughs> let's hug.
Good luck. Thank you. Thank you.
Yeah.
Wow, thank you so much.
Yeah, okay. See you.
Okay, see you. See you. See you next time.
Yeah, say.
Okay.
Yeah, of course.
See you later.
In Yilan, yeah.
Call me.
<laughs> Okay, bye bye.
Bye bye.
Biraz ilerledik ama şarjımız falan her şeyimiz bitti. Yağmur da çok fenaydı. Şimdi tekrar yola çıktık. Bir daha otostop deniyoruz. Hava daha güzel. Öyle. Umarım hızlıca bineriz şimdi. Bekliyoruz. Durdu bir tane. Bineceğiz şimdi inşallah. Ben sırtlıyorum her şeyi. Gidiyorum. Is it okay?
I didn't say. Maybe let's go to um the Hi.
Hi. Can hmm, Can we use here? We help. Baby help. Thank you so much. Oh. Oh, car, car is going.
谢谢。
Shisha. Thank you. You can sit, bro. Shisha. Take.
啊，谢谢。
Thank you so much. Bye bye. We are out of Taitung and it's so easy to hitchhike just now.
Mm.
So
Just rest our backpack.
after one kilometer more, the road gonna be together. There is more chance.
Where's your water?
More better, no? Let's go. Shisha, shisha, shisha. Thank you.
我只知道他们要到火星，然后的意思是说，如果没有顺，
Wow.
Wow.
好像就不用。
My baby, I feel so shy.
Gidiyoruz yine. Nice. Side. Oh. Thank you. Oh, thank you. Yeah, of course. Together, let's take a selfie. Like this way.
一，one, two, three. Okay.
Okay. Send to us.
Thank you.
Send to her from Instagram. Okay.
Okay, okay.
Thank you so much. Bye bye.
今 天到高雄了吗？
Bye bye.
高雄吗？
Thank you.
Okay. Bye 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 bye. Thank you so much. Bye bye.
美女，你们要到垦丁哪里？直接送你们过去。
Abi geldik. Bizi burada otostopta indirdiler. Şimdi gidiyoruz. Hadi bye. Abi biz bir şehre geldik, Hengchun diye. Bu Hengchun şehri bir kilometre şeyinde ya. Böyle böyle yürü etrafını bir kilometre. Böyle bir old sokağı var. Eski bir sokağı. Buraya Old Street demişler. Bir de şey var. Kale yapılmış önceden buraya. Biliyorsunuz Hollandalılar, İspanyollar, Japonlar, Çinliler derken burası bir savunma alanına dön- dönüşmüş. Ve bir kale var böyle şehrin dış duvarında. Biz de içerisinde dolaşıyoruz böyle. Yani bir yarım saate bitireceğiz her şeyi. Abi adım gibi eminim size bugün dünyanın en küçük şehrinde bölgeler göstereceğim. Şehir bir kilometre. <laughs> Bitti. Şöyle yürüyüş yerleri falan var. Ormanlık araziye çıkan. Buralara falan gidelim. Bir de şehrin etrafında bir kale var. O kaleyi de göstereceğim size. Hatta birlikte yürürüz. Ne kadar küçük olduğunu görürsünüz. Tarihinde görebilirsem bir yerde İngilizce yazı size söylerim. Wow. Abi yol yapmışlar. Bu nedir ne değildir diye yürüyelim dedik. Sanırım güzel bir yere çıkıyor. Benim ilgimi çekti. Orada çok eski bir taş var. Onu görelim birlikte. Hadi gidelim. Abi şu jackfruit'ları hatırlıyorsunuz mu ya? Gösteriyordum size. Durian'ın daha değişiği, daha küçüğü ve acayip lezzetli. Tabii biz şimdi beceremeyiz onu. Biz gidelim. İnanılmaz dar yollardan geçtikten sonra başımıza vardık, varıyoruz. Ve buradan da geçeceğiz. Ondan sonra. Böyle bir şey var. Anlamadım ne oldu. Çıkayım bakayım bu neymiş. Asian tourists are coming. Fast. <laughs> Çinliler geliyor, koş diyorum ama. <laughs> Çabuk çekelim şu neyse. Abi bu çok eski bir taşa benziyor ama anlamı çözemedim ya. Kesin bunu altından bir şey gömdüler, millet çaldı anasını satayım. Ne yazıyor lan? Vedi I love you. <laughs> Altta I love you yazıyor. Böyle bir taş. Şehirde böyle gözüküyor. There is something too. Ya kılıç mı dövmüşler? Ne yapmış? Bunlar ne ya? Her şey Çince yazıyor.
What is it?
I don't know. Stone. Let's go. They are coming. Ve abi böyle atraksiyon yapmışlar da bu taşta bir bokum yok yani. <laughs> Yolu molu boşa çıktı. Neyse güzel çiçek böcek bir şeyler var. Abi size dünyanın en küçük şehrinin kalesini göstereceğim. Tabi restore edilmiş. Çıkıyoruz şu an tepesine.
Wow.
İllegal yolla çıktık ama yapacak bir şey yok. Buradan devam. Abi teyzeler değişik bir oyun oynuyor burada. Bakın şimdi. Teyze vuruyor golf gibi.
Sürüyorlar böyle ta- şeyi, topu. O aradan mı geçirmeye çalışıyor acaba ya da ona yakın bir mesafe mi tutturmaya çalışıyor?
Oh, looks nice.
Aa, teyze sıçtı. Aa, sıçmadı lan. Vallahi çimden döndü. Abi oyunu görmüştüm de önceden, adını bilmiyorum ya. Adını bilen varsa alta yazsın da oradan ben de bilgileneyim. Ee, şu golf gibi vuruyorlar topa. Şuradaki küçük şeyin altından geçirmeye çalışıyor. Nerede o? Oraya zoomlar mıyız? Nasıl yaparız bilmiyorum. Şu galiba. Tam ortasından geçirince kazanıyor. Sonra devam ediyorlar. üç beş tane öyle yol var. Mesela şu taraftan gelen abiler var. Onlar da oynar birazdan gözümüzün önünde. Eğlenceli bir oyun. Yürüyüşlü, hareketli. Güzel yani. Amcalar oynuyor deli gibi, deli gibi. Ha, vuracak. Yapıştır.
He don't have shoes.
No, she. Ah, yes.
Yeah, it's more healthy.
Yeah. Amcaları alkışlıyorsun. <laughs> Abi teyzelerin böyle maçını bitirdikten sonra şurada ilerleyelim dedik, tank gördük anasını. Ne garip pist. Ama şey, şehir baya güzel. Şurada koşu için alan var. Burada bu oyun var. Arka tarafta şu millet kaykay falan yapıyor. Bu arazi full full spor üzerine yani, bayağı iyi. Sevdim, sessiz sakin. Araba bile geçmiyor ya. Çok güzel yani. Bayağı güzel. Yolu çok güzel yapmamışlar mı ya? Hoşuma gitti.
Wait, <laughs> I want to record.
<laughs> Abi biz bütün yolu yürüdük böyle. Hayvan gibi bir kilometre falan. Yolun sonunda iniş yeri yok. Geri dönmemiz lazım. Şuraya bak.
나 이렇게 끝까지 걸어왔는데 <laughs> 절벽이에요. 그리고 여기 앞에 또 다른 성벽이 있는데 여기도 바로 절벽입니다. 내려가는 길을 찾으려면 다시
Döneceğiz, ne yapalım? Abi Couchsurfing'den ev bulduk bir tane. Şimdi geldik. Kalacağız. Hi.
아!
Here?
Yes, yes. Nana is uh, maybe you come come down later. Yeah, she is take a break. She is clean uh something.
Ah.
Yeah, but you come in first.
Ah. The Couchsurfing home, yeah? Couchsurfing home, yeah?
Sorry.
Couchsurfing.
Cause yeah, cause
Yeah, it's true.
아,
Okay.
oh, sorry.
Can I take off the shoes?
Maybe what happened?
I don't, I
Ha.
Uh, we have a cat, so
Hi. Yeah, it's okay, don't worry.
Where is it?
oh, oh what color?
Ah, sorry.
Yeah, yeah.
Oh,
Oh.
Okay, and uh, will you wait here and uh,
thank you.
Oh, I don't need this.
Here is hostel.
um, sometimes it's hostel and sometimes we live here.
Oh.
Yeah.
아,
Wow, looks nice.
And
She's a girl, I think she will like me. Yes, yes my girl.
Yes. 집도 도착했습니다.
Yes my girl.
여기가 구하기가 진짜 어려운데 진짜 only 진짜 딱 광고에 있어요.
Wow, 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 wow. Couchsurfing evinde kedi var.
최근 로그인이 전 이라고 돼 있어가지고 당연히 안 될 줄 알고 그냥 이렇게 했을 뿐인데 받아주셨습니다.
Burası hostel gibi bir yer ama Couchsurfing evi olarak da kullanıyorlar. Yani müşteri yokken Couchsurfing evine dönüyor. Hi. Yeah, I'm Oğuz.
uh,
Abi hostumuz bizi götürüyor şeye. Burada yanan bir yer varmış. Kendisi yarı İranlı, babası İranlı, annesi Tayvanlı. Bayağı tatlış bir kız.
oh, they have fire.
They, ah, the gas have fire.
Where? 아, in the gas.
Yeah.
와, so funny.
Ah. <laughs>
<laughs>
와.
Abi doğalgazın orada böyle havai fişek satan, mısır patlatma şeyi satan şeyler var. Şimdi onları yapacağız burada.
어, 저희도 팝콘 바베큐 해 먹으려고.
Abi her şey yasak burada, barbekü, işte havai fişek patlatmak falan her şey yasak. Ama biz elimizde mısır patlatmaya gidiyoruz ateşte. Hadi bakalım. There's fire.
음.
Normalde bu da yasak patlatmaları. Ama millet eğlencesine geliyor buraya. It's also illegal to get inside. <laughs> I think no. <laughs> People really want to enjoy. Abi içeri girmek de yasak bence ama. Yemin ediyorum millet eğlenmeye geliyor ya.
Sometimes uh, police will come, but yeah, but it's okay.
Why?
They just say, oh, yeah, just say, but no another.
Don't do this. Hmm. Okay.
음.
Yeah.
Hmm, smells like gas.
Yes.
Hmm.
Oh, it's natural fire every day.
There is water, I think came from from rain, but they
Mm-hmm.
Yes.
didn't finish. They never stopped the fire. No? I'm gonna make barbecue.
Yes.
<laughs> Which fire?
Find find a good place.
I will just put like this.
Yes.
Can we try?
<laughs> Mısır patlatacağız böyle çubukta.
Oh, five, five minutes.
Five minutes.
Yeah.
Ah, now the oil is became wet.
Yes.
Oh! The wood is fire. <laughs> Maybe in Azerbaijan everywhere <laughs> like this.
음.
Hmm, so big fire. It's gas.
Oh.
It's nature gas. In Azerbaijan have so many gas and oil.
음.
Live here for six years
Mm-hmm.
음.
and never stop. Stop.
아,
<laughs>
Mm.
really?
Yeah.
For six years.
음.
Ah, burn, fucking burn.
Yeah.
It start to pump.
Okay.
Yeah.
Do you guys want to try? Because we are really back already.
Yeah, if you have more, we can.
Yeah.
Do you wanna check? <laughs>
<laughs> Yeah, you can check if you want. Oh, okay. Not, not.
Hmm, looks nice.
Yeah.
Is it popcorn?
Yeah. <laughs>
Oh.
Mm.
The temperature is enough.
Yeah.
Yeah. It's like this. <laughs> Okay, cool.
Stop, stop, stop.
It's it's okay. Yeah, it's now.
Is it okay?
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Yeah. <laughs>
Mısır patlattık, yiyeceğiz şimdi. <laughs> Wait.
Yeah, success. <laughs>
Let's eat. Hmm.
음.
Sweet.
Wow. Bring uh, bring fire. Yeah.
Hmm. Abi bu ateşli mekandan da çıktık. Başımıza bir bela gelmeden şimdi gidip yemek yiyeceğiz. Güzeldi. Ah, it's good idea. I think they are smart. <laughs> Bye bye şişe. Abi tatlı patatesle yumurta falan satıyor. Orada gece bırakıp yiyor musun falan. Değişik bir kadın bu da.
아,
Ah, Vietnam.
It's Taiwan. Yeah.
Ah.
아.
Hello. <laughs>
Hi. Hi.
And not
Looks nice.
yeah. And they have an English menu.
Hmm. Ah, they have English menu.
要英 文的，英文面啊，面可以啊，面。
Abi buranın özel bir tatlısı varmış böyle. Şu kokonatlı, fıstıklı.
Peanut.
Tofu pudding.
Bunu bilmiyorum. Bubble tea'nin içine koyuyorlar bundan da. Yiyeceğiz şimdi de.
Hmm.
Bubble tea. How, how can I? There's too much.
Oh. I want this
Try this one.
OK，
one. Hmm.
珍珠要吃的可以。
Mm-hmm. Mm. Try it.
可以啊，喜欢。
来，我再 加 一点
Try it too.
好啊，好啊，谢谢。
珍珠给你。加哪里？
加 这加 这 里
어, maybe, maybe.
Okay, I can eat too.
You want?
Mm.
OK，给 这里，
This bubble tea is nice. Mm-hmm. Thank you, thank you.
谢谢。
Shisha. Shisha.
再加加，全部加加给你们。
Adamsın.
哇，这么好。
Thank you, Shisha.
<laughs>
不要。
아저씨께서 버블도 주셨어요.
She like me. He like me.
来来，那要
这个
<laughs>
不要？
这个 好啊，也帮 他加。
Baby, you want? Baby, you want?
음, 谢谢.
啊，全部加完了，这样。
Thank you. You can try it too.
OK,
Ginger.
ginger.
음, but there's no. Ah, yeah, I get the ginger.
Yeah, ginger sugar inside.
Aa.
아, ginger sugar.
Ha böyle bir alan yapmışlar. Karides tutuyorlar şeyde. Çok ilginç ya. Burası bildiğin bir kafeterya gibi bir yer. Kafeyi yemek restoran yeri yapmışlar. İşte balık tutma yeri yapmışlar. Çamurlu bir su var. İçeriden karides tutuyorlar. Kızın biri tuttu, çığlık atıyor falan. İçeride karidesler büyüyor, yetişiyor galiba. Bunlar da tutuyor, yiyor, öyle bir yer. Couchsurfing'den host bulduk diye sevindik. Kızla buluştuk falan, yemek yedik ettik. Kız bizi hosteline getirdi. Kızın hosteli varmış. Dormitory şeklinde bir yerde bugün kalacağız böyle. İyi internet var, güzel tatlış bir yer. iki üç gün kalabilir miyiz dedik. iki gün kalın dedi. iki gün kalacağız. Bu tatlı küçük şehri gezeceğiz. Böyle bugün buradayız. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşçakalın. What a wicked thing to do. Now make me dream of you and I wanna fall in love.